Evet, seni dinliyorum.
Ne dinliyorsun oğlum? Dışarıda konuştu kız işte.
Evet. Sor.
Kelime etmediler ki.
Kaç yaşındasın?
25 yaşındayım.
25. Burcun ne?
Aslan.
Kızın da her gün bir ifşası çıkıyor ha. Tuhaf tuhaf böyle ha.
Öyle mi? Nasıl yani?
Ya işte bir kendi işte bir erkekle olan böyle normal bir ifşa dediğim yani öyle bir pornografik erotik bir şey değil yani. Sadece geçmişine dair böyle işte bir estetiksik suratı işte fotoğrafı bilmem nesi bir sürü şey çıkıyor.
Mimi mi? Ha.
Aslan.
Nasıl, çirkin miymiş?
Sugar dedisi falan bir sürü şey çıkıyor.
Ha, bilmiyorum. Duymadım.
Benim de boğa, zaten söylemiştim. Peki nasıl erkeklerden hoşlanıyorsun?
Nasıl erkeklerden hoşlanıyorum? Yakışıklı, zeki.